Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün sizlere diyet serüvenimin ikinci haftasını sizlerle paylaşacağım. İlk haftayı atlattık arkadaşlar. Biz ilk hafta programımızı yaparken biraz zorlanmıştık açıkçası. Bu tabii her diyette başımıza gelen bir şey, hepimizin daha doğrusu. Acıkmalar oldu ara ara. İşte ara öğünlerle bastırmaya çalıştık. İşte su biraz daha fazla içmeye çalıştım ki bir sonraki öğüne daha iyiye başlayabilelim diye. Onun dışında ikinci haftada bazı değişikliklerimiz var. Bu ikinci haftayı da sizlerle paylaşmak istiyorum o yüzden. Videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ikinci haftadaki diyet listemize birlikte şöyle bir göz atalım. İlk olarak tabii ki olmazsa olmazımız güne bir bardak ılık suyla başlıyoruz. Günümüz güzel geçsin, karnımız bir tokluk hissiyatıyla güne başlayalım diye. Onun dışında kahvaltımızı yapmaya başlayabiliriz bir yarım saat sonrasında. Kahvaltı tabağımıza birlikte göz atalım. Kahvaltı tabağımızda ilk haftaya nazaran bazı ufak değişiklikler var. İlk olarak peynirimiz var tabii ki tabağımızda. Olmazsa olmazımız 2 dilim beyaz peynirimiz var. Domatesimiz var. Salatalığımız var. Ve bu hafta listemize 2 adet haşlanmış yumurtanın beyazı geliyor. Bu hafta geçen haftadan farklı olarak bu şekilde listemize ekliyoruz yumurtamızı. Onun dışında zeytinimiz var. Rokamız var. Bir adet de ben galeta kullanıyorum. Bu hafta ilk haftaya nazaran ikinci değişikliğimiz ise hibisküs çayımız arkadaşlar. Hibisküs çayımız metabolizmamızı daha da hızlandırmış olacak. O yüzden bu hafta listemize hibisküs çayımızı ekledik. Şöyle rengiyle kahvaltımıza bir renk katacak olan çayımız, hem iştahımız da açılacak bu sayede. Bu arada arkadaşlar her zaman söylediğim gibi bu tabağa ek ilave olarak sadece bol yeşillik tabağı ekleyebilirsiniz. İşte Biberiniz olur, ekstra maydanozunuz olur, naneniz olur, dereotunuz olur, ekleyebilirsiniz. Ama bunun dışında ekstra farklı şeyler, başka şeyler eklemeyelim. Bu şekilde sabah kahvaltımızı bitirmiş oluyoruz. Güne güzel bir başlangıç yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı da yaptık. Aradan 2 saat geçti. Sıra geldi saat 10 ve ara öğünümüze. Beklediğimiz saatler tabii, karnımız acıkmaya başlıyor. Ara öğünümüzde 1 su bardağı ayran ya da 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı çörek otu ile beraber. Ama siz isterseniz soğuk sıkım çörek otu yağı da içebilirsiniz, 1 tatlı kaşığı. Çörek otu açlık hissiyatınızı bastırıyor. Özellikle yemeklerden önce bu çörek otunu da, yağını da daha doğrusu çok öneriyorlar. İçtiğinizde açlığınızı biraz olsun bastırmış oluyor ama tadı biraz daha içebilmeniz için farklı bir tadı var. Hani herkes içemeyebiliyor. O yüzden ben çörek otunu tercih ettim bu sefer. Ara öğünümüzü de bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi sıra geldi öğlen yemeğimize. Evet arkadaşlar, bugünkü, daha doğrusu bu haftaki öğle yemeğimizde 2 kepçe çorbamız var. Bu çorba, ben bugün tarhana çorbası elimde vardı, yaptım. Ev yapımı tarhana mis gibi. Siz isterseniz mercimek çorbası, isterseniz şehriye çorbası, yayla çorbası yapabilirsiniz. Bunu çeşitlendirmek sizlerin elinde arkadaşlar. Canınız ne istiyorsa, hangi çorbayı seviyorsanız o günü onunla geçirebilirsiniz. Çorbamızın yanına da közlenmiş biber ya da közlenmiş patlıcan tercih edebiliriz. Ben bugün közlenmiş biber tercih ettim. Bir sonraki gün patlıcan yiyebilirsiniz veya ikisinden yarım yarım karıştırıp o şekilde de yiyebilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi arkadaşlar, menüyü çeşitlendirmek sizin elinizde ama fakat bu menünün dışına da çıkmamak bizim elimizde. Sadece çorbaydı, salataydı, içerisinde değişiklikler yapabiliriz. Öğlen yemeğimizi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, 2 saat sonrasına geliyoruz arkadaşlar. Saat 3'e geldik. Saat 3 gibi olmazsa olmazımız bir adet elmamız var. Ben yeşil elma tercih ettim. Dediğim gibi siz isterseniz kırmızı elma da yiyebilirsiniz. Elma ara öğünlerde yememizin sebebini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Metabolizmamızı hızlandırıyor. Açlık hissiyatımızı bastırmış oluyor. Bu şekilde bir sonraki öğüne daha rahat bir şekilde başlamış oluyoruz.
Yağ yakımını da aynı zamanda sağlamış oluyor arkadaşlar. Saat 5'e geldik arkadaşlar. Saat 5'te de bir önceki haftada olduğumuz gibi bu ara öğünümüzde de 2 adet mandalinamız var. Tabii büyüklüğüne göre siz onu ayarlarsınız. Daha büyük bir mandalina olursa bir adet yersiniz. Ben ufak olduğu için 2 adet mandalinamı yiyorum. Bu şekilde ikinci ara öğünümü de tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Günün son öğünü olan akşam öğünümüze geldik arkadaşlar. Bu hafta geçen haftadan farklı olarak cacığımız yok. Onun dışında geçen hafta çorbamız da vardı ama bu hafta bize alternatif olarak değişik seçeneklerimiz var. İsterseniz 2 kepçe çorba içebilirsiniz. Çorba içmek istemezseniz veya evinizde o an yoksa 4 yemek kaşığı sebze yemeği de yiyebilirsiniz. Ben ki o şekilde yaptım. Sebze yemeğim vardı. Onu yiyeceğim. Ya da 100 gram et ızgara ya da 3 yumurta büyüklüğünde köfte yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu hafta birçok seçeneğimiz var. Hepsini birden yiyemiyoruz ama bunları işte haftanın her bir gününe farklı bir çeşit olarak da değişik değişik de yiyebilirsiniz. İsterseniz bir akşam çorba içersiniz, bir akşam sebze yemeği yiyebilirsiniz, bir akşam köfte ya da et de yiyebilirsiniz. Evinizde ne varsa, ne seviyorsanız her zaman dediğim gibi kendiniz ona göre şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Onun yanında salatamız var. Ben şu an size göstermek için bu kadar bir salata yaptım arkadaşlar. Ama salatayı bol bir şekilde tüketebilirsiniz. Bol salatadan hiçbir zarar gelmez. Ben havucumu koydum, mor lahanamı koydum, göbeğim var. Siz isterseniz domates, salatalık, kıvırcık, nasıl bir salata seviyorsanız o şekilde hazırlayıp güzelce tüketebilirsiniz. Yalnız yağına dikkat edelim. Zeytinyağı kullanırsanız tabii ki daha iyi olur. Limonlu, tuzunu ona göre ayarlarsınız. Bu şekilde güzel bir akşam öğünümü de bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi günün kapanışını yapıyoruz. Günün kapanışında tabii ki günümüzün yıldızı gene bir adet elmamız var. Elmamızın yanında bir bardakta sıcak suyumuz var. İkisi birlikte güzelce şöyle akşam ayaklarımızı uzatıp son öğünümüzü yapabiliriz. Tabii ki akşam gene karnımız kasınabilir, acıkabilir ama bunlar bir nebze yatmadan önce bizim açlığımızı yatıştırmış olacak arkadaşlar. Evet, son öğünümüzü de yaptıktan sonra arkadaşlar 3 litre su. En az 3 litre su.
Su içmeyi hiçbir zaman unutmuyoruz. Benim gibi su sevmeyen arkadaşlarımız varsa, ki ben su içmeyi normalde çok fazla sevmiyorum ama yanınıza önerim sizlere 1 litrelik şişeler alın. Şişeler bittikçe doldurduğunuzda göreceksiniz ki gün sonunda 3 litre suyu bitirmiş oluyorsunuz zaten. Ve bunun yanında en önemlisi ki ev hanımları zaten bütün gün hareketli bir şekildeler biliyorum ama biraz daha hareket. Göbeklerimiz varsa bunların erimesi için biraz mekik çekebiliriz evde akşamları. Hatta çocuklarımız da varsa çocuklarımızı ayaklarımıza oturtabiliriz. Karşımıza alıp güzel oyun şeklinde bu şekilde sporumuzu da yapabiliriz. Ki zamanı vakti olanlar isterse spor yapıp yürüyüş de yapabilirler. Umarım güzel bir haftanız geçer arkadaşlar. Bu haftaki listemizde size anlatmış olduğum şekilde her hafta listelerimiz yenileniyor. İkinci haftamızın listesini de bitirmiş olduk. Eğer diyet serüveniniz bizimki gibi güzel bir şekilde devam ediyorsa, sizler de bu yola bizimle devam etmek istiyorsanız 3. haftanın listesini de bir sonraki hafta tekrardan yayınlayacağız sizler için. Videomu umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel, sağlıklı haftalar ve bol güzel kilo vermeler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.